Mutfağımdan hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle kahvaltı sofralarına çok yakışan nefis peynirli pankek tarifi paylaşacağım. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Öncelikle karıştırma kabına 2 adet yumurta, 1 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuzu alarak çırpalım. Ardından 1 su bardağı süt, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı unu da ekleyerek güzelce karıştıralım. Üzerine 1 küçük kase peynir, 1 tutam ince ince kıyılmış maydanozu da ilave edip tekrar şöyle bir karıştıralım. Tavamızı iyice ısıtalım, fırça yardımıyla yağlayalım. 1 yemek kaşığı yardımıyla tavamıza hamurdan eşit parçalar halinde dökelim. Üzeri göz göz olunca diğer tarafını çevirelim. Tüm hamur bitene dek aynı işlemleri tekrar edelim. Pişen yumuşacık pankeklerimiz servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerimde buluşmak üzere. Hoşça kalın.